Yalova Üniversitesi'nde aylar süren uyku problemi teşhisini dakikalara indiren bir yapay zeka algoritması geliştirildi. Kocaeli Derince Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde test edilen sistem %90'ı üzerinde başarı sağladı. Algoritmanın mobil uygulaması üzerinde de çalışmalar sürüyor.
Uyku rahatsızlıkları yaşam kalitesini bozuyor, ölüme kadar götüren çeşitli hastalıklara zemin hazırlıyor. Buna rağmen teşhisi zor. Tam bir teşhis uzun bir klinik gözlemi ve raporlama gerektiriyor.
Yalova Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği tarafından yaklaşık 3 yıllık araştırma ve çalışmaların sonrasında günler süren uyku bozukluğu tespiti artık dakikalara indirildi. Test aşamasında olan sistem %93'lükle olumlu yanıt veriyor.
Sistem Derince Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde test edildi. Yüksek başarı oranına ulaşıldı.
Bundan sonraki çalışmalarımızda bu yıl tamamlandığında, bu eğitim öğretim dönemi tamamlandığında, yaz geldiğinde artık bütün hastanelerin kullanabileceği bir sistem geliştirmiş olacağız.
Üzerinde çalışılan mobil uygulama işleri daha da kolaylaştıracak.
Yeni hedefimiz evde uygulanabilir daha kolay yöntemleri değerlendirmeyi hedefliyoruz. Böylelikle hastalarımızın, laboratuvara alınan hastalarımızın sayısını azaltmak ve randevu sürelerini kısaltmayı hedefliyoruz.
Algoritma uyku evrelerini ve kalitesini belirliyor. Apne ve hipoapne gibi uykuda solunumla ilgili görülen rahatsızlıkları da raporluyor.
İstanbul'un tarihi dokusunun en değerli eserlerinden biri Sultanahmet Camii'ndeki restorasyon çalışmalarında sona yaklaşıldı. Çalışmalar sırasında caminin 4 yazı